Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından açıklama yapmaya devam ediyoruz. Sizlere birkaç açıklamayı ve bugünkü bilim kurulu toplantısı hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. İlk öncelikle sosyal medyadaki açıklamasına bir bakalım. Ee, bir video paylaştı ve biz bu videoyu sizlerle kanalımızda paylaştık. Aşı ile ilgili bir videoydu. Salgının seyrini değiştirmesini ümit ettiğimiz aşı için sözleşme imzaladı. Hedefimiz Aralık ayında hızlı aşılamaya başlamak, önce sağlık çalışanlarımızı aşılanacak açıklamalarında bulundu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Yani aşı on bir Aralık itibariyle Türkiye'ye gelecek büyük ihtimalle ve ilk aşılama sağlık çalışanlarına yapılacak. Sağlık çalışanlarının ardından da tüm Türkiye'ye uygulanacak. Bu aşı çalışmalarının başarılı olacağı büyük ihtimalle görülüyor ve bir açıklamasında da amacımız hayatı değil salgını kısıtlamak açıklamasında bulundu. Yani e, amacımız hayatı, sizin hayatınızı kısıtlamak değil salgını kısıtlamak açıklamasında bulundu. Bu akşamki bilim kurulu toplantısının ardından ise aşı çalışmalarında hangi kişilere ilk öncelik vurulacağı, hangi kan grubundaki kişilere ilk önce vurulacağı ve Çin aşısının yirmi milyon aşı ile temin ederek yoğun bir şekilde aşılama çalışmalarını sürdürmek için ilk önce kimlere vurulacağı bu akşam tespit edilecek gibi gözüküyor bilim kurulu toplantısının ardından. O yüzden bu gece biz çok aktifiz. O yüzden siz de kanalımıza abone olarak bu videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Sokağa çıkma yasağı ile ilgili de bu gece yirmi birden e, bir dahaki güne e, sıfır beşe kadar sürecek. Yani iki Aralık gece yirmi birden üç Aralık sabah sıfır beşe kadar sürecek. Bunu da sizlere açıklamış olalım bu gece için. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.